Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bitcoin'de yine tarihi bir e, düşüş var. yüz bin dolara tekrardan Bitcoin iğnesini attı. Aslına bakıldığında son iki üç gündür Bitcoin doksan dokuz bin dolar ve yüz bin doları çok sık test ediyor. Peki bu durum nedir? Sebebi özellikle de ve e, buradan yukarı ivmelenir mi yoksa aşağıya doksan üç bin dolarlara destek doksan üç binlere geriler mi? Bunu konuşalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Tabii ki her videoda olduğu gibi LUNC Coin'i ele alacağız. Do kwon sürecini konuşacağız. Ufak da bir duyurumuz var. Volatile Coin V T K e, koduyla listeleniyor. W T K koduyla sıfır nokta sıfır on bir şu an ön satış fiyatı ve dokuz x yani dokuz katına listeleniyor. sıfır on sente listelenecek. E, almak isteyen arkadaşlar detaylı kapsamlı inceleyebilir. Roadmap'leri, white paper'ları, Telegram, Twitter'ları her şeyi var arkadaşlar. iki milyar adet total arzı var. Arzı oldukça iyi. Dediğim gibi dokuz katına listelenmesi de oldukça iyi projenin. Linkleri bırakacağız. Açıklamalar ve yorumlarda tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Bitcoin yüz bin doların altına geriledi dedik. Dün özellikle Trump'ın açıklamaları pozitifti. Bakıldığında Trump güzel açıklamalarda bulundu. A B D'yi Bitcoin'in süper gücü haline getirecek, A B D'yi Bitcoin'in başkenti yapacağını söylemişti. E, dün e, buna ilişkin zaten somut adımları da Trump atıyordu. İşte Binance'in C E O'su e, C Z'yi yani C Z'yi e, kendi tarafına çekmişti aslında affederek ve Binance C E O'sundan da aynı açıklamaları biz görmüştük ama e, bu düşüş ne düşüşü? Bunu bir ele almamız lazım. Yani e, Trump pozitif konuşurken piyasa düşüyorsa burada ne aramalıyız? Hemen ona bir bakalım. Burada arayacağımız ilk şey tasfiyedir arkadaşlar. Son yirmi dört saatte ne kadar tasfiye gerçekleşti? Bir görmemiz gerekiyor. Daha sonra ısı haritasında tasfiyeler devam edecek mi? Bunlara bir bakacağız. Öncelikle son yirmi dört saatte altı yüz seksen iki, yani nereden baksanız arkadaşlar bir milyara yine e, dayandı. Günlük tasfiyeler son iki üç gündür bir milyar sürekli tasfiye ediliyor. Yani son yirmi dört saatten çıkarıp bunu son bir haftaya bakarsak e, beş milyar belki altı milyarlık bir tasfiye var. Yani bu da şu anlama geliyor. Son e, üç dört gündür aslında piyasalarda çok ciddi bir long pozisyonunu temizleme işlemi görüyoruz biz. Yani long işlem açanlar sürekli temizleniyor. Piyasa düştü long açalım diyenleri tertemiz ediyorlar arkadaşlar. Piyasayı hafif yüksel-, yükseltip heveslendirip tekrar longa yöneltip tekrardan düşüşü sağlıyorlar aslında bakıldığında. yüz iki bin, yüz üç bin ve yüz dört yüz beş binlere tasfiyeler yine mevcut. Yani bakıldığında piyasa yönü short olur diyenler patlayabilir yüz dört yüz beşe, çünkü çok yakın tasfiyeler var. E, bu seviyeleri test edecek o zaman. Bunu anlıyoruz ilk etapta. Yani bakıldığında şu anki fiyat itibariyle Bitcoin tekrardan yüz beş bine yüzde beşlik bir hareket gün içerisinde verebilir. Ama bakıldığında bir volatilite yapı da oluşturuyor. Yani yüz bin yüz beş bin arası volatilite yapı oluşuyor. Volatilite yapı dediğimiz yani burada inişli çıkışlı bir grafik oluşuyor. Şimdi böyle bir senaryoda arkadaşlar piyasadan e, insanlar elini kolunu çeker. Bu da bir sıkışıklığa sebep olur.
O yüzden biz Başkan Trump'ın açıklamalarını ciddiye alacağız. E, bu tasfiyelerin bir an önce bitmesini umut edeceğiz ve buradan yüz on bin ilk etapta yüz on bin direnci, daha sonra yüz on beş bine kadar bu iki direnci kırmamız gerekiyor. Yani ortalama benim beklentim yukarı yönlü yüzde on beş Bitcoin hareketi. Piyasalar e, dediğim gibi tasfiye düştüğünde bu tasfiyenin hemen bitmesi gerekiyor arkadaşlar. Ethereum'da doğrudan zaten Bitcoin'le doğru orantılı Ethereum üç bin beş yüz ila üç bin üç yüz arası git gel yapan bir senaryo. Hatta üç binleri de test ediyor sık sık. Ethereum'daki bu hareketin de asıl kaynağı zaten Bitcoin. Hala gerçekleşmemiş bir yüzde yirmi bir, yüzde yirmi iki Ethereum hareketi mevcut. Ama ne zaman gerçekleşir orasını tabii ki de kestirmek çok güç arkadaşlar. Özellikle tasfiyeler bu durumdayken biraz belirsizlik piyasada hakim olduğunu söyleyebilirim. Gel gelelim LUNC cephesine. Evet, son düşüşlerden Bitcoin Ethereum düşüşünden LUNC de etkilendi ama bizim burada bakmamız gereken LUNC isterse piyasalar çöksün. Önemli değil. LUNC'un doğrudan bakın LUNC en önemli ana maddesi Do Kwon'dur. Do Kwon'un serbestliği piyasalar şu anda diyelim seksen bine kadar bile düşse Bitcoin Do Kwon'un serbestliği e, LUNC'u piyasalardan bağımsız pump getirebilir. O yüzden biz her zaman diyoruz bak Do Kwon haberleri ne zaman yayılırsa e, LUNC Coin'de bir alım, işte ne bileyim yükseliş e, gibi şeyler oldu geçmişte. Yani geçmişte son bir hafta değil arkadaşlar. Bakıldığında iki üç senelik bir e, tabloya baktığımızda biz günlükte bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Daha önce biz bitti denilen yerde LUNC'un dört sıfır otuz e, seviye dört sıfır e, altmışlardan yüzde üç yüz yüzde dört yüz yükseldi. Yani üç sıfırlara tekrardan yine hatta. Şöyle baktığımda burada bir yatay kanal oluşturdu. Ağustos'tan Kasım'a üç dört aylık bir yatay kanal sonrası bir ayda yüzde üç yüz yüzde dört yüz yükseldi. Yani yine aynı şeyi yapabilir. LUNC Coin'de biz Do Kwon e, haberleriyle birlikte bu yüzde yüz elli yüzde üç yüz hareketlenmeleri görebiliriz. Yani şu anki fiyatı baz alalım. Ortalama yüzde iki yüz bir hareket verdiğini düşünelim. Yaklaşık olarak fiyat üç sıfır bir bandına kadar yıl sonuna kadar zaten çıkıyor. Bir de üstüne Bitcoin Ethereum'un da toparlamış bir senaryoda olduğunu görürsek Bitcoin Ethereum'un e, arkasına alarak Bitcoin Ethereum'u Do Kwon sürecinde baz alırsa güzel bir senaryo aslında bekliyor bizleri ama tabii ki de burada önemli olan ana madde Do Kwon'un serbest kalması. on bir Aralık'ta davası var ee, ve Bitcoin Ethereum'un toparlaması bir an önce gerekiyor arkadaşlar. Ha, benim yorumumu soracak olursanız bunlar tasfiye düşüşü. Bu düşüşleri bilerek yapıyorlar. Özellikle Trump'ın bu işte kesinlikle bir payı var. Bu düşüşler bilerek gerçekleşiyor. Yarın bir gün bu düşüşler yerini yükselişe bırakacak. Bunu da doğrular nitelikte şunu da söyleyeyim son kez. E, balinalar alım yapıyor. İşte BlackRock'ıdır. E, öte yandan Michael Saylor, MicroStrategy, büyük balinalar alım yapıyor arkadaşlar. Ve bu alımlar gerçekten boş alımlar değil, ciddi alımlar yapıyorlar. Son ben geçen e, günlerde de bahsettim. E, bir yıldır hareketsiz olan e, otuz yedi B N F F balinası, sekiz yüz Bitcoin almıştı. Yine bir balina yüz doksan Bitcoin almıştı. Yine bir başka balina yüz yetmiş dört Bitcoin almıştı ve bu alımlar aslına bakıldığında yine yüz yüz beş bin dolar paritesinde yapılmıştı. Aynı keza BlackRock, MicroStrategy gibi büyük devler de Bitcoin'e yine yüz yüz beş bin dolar seviyelerinden girdi. Yani bakıldığında bu seviyeler aslında yine toplamaya münasip, e, yarın bir gün yükselişin geleceği e, sinyalini veriyor arkadaşlar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka belirtmeyi unutmayın. Ayrıca aşağıdaki linklerden Volatile Coin ön satış projesi inceleyebilirsiniz. Bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Biz elimizden geldiğince e, elle tutulur projeleri paylaşıyoruz, inceliyoruz. Sizler de inceleyin diyoruz, belirtiyoruz. E, alır alırsınız almazsınız tabii ki de sizlerin takdirine kalmıştır. Linkler açıklamalar ve yorumlarda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.